Eğlenmeye hazır mıyız?
İsmim Buse, özellikle erkeksi bayanım, lezbiyenim.
Bir düşman kaldı. Spike A'da düştü.
Bomba!
Baba motherfucker bak Mike the Robocop. Herkes parlıyor fazla Photoshop. Five Nine Gangster forever young. Başaracağız moruk, başka yolu yok.
Çanta yolda.
Abi azıcık daha yukarı çık.
Duvar kırıldı.
Oy bu ne lan?
A geliyor, A geliyor.
Adam şimdi diyor bu ne yapmış amına koyayım.
Geldi, yardım lazım.
Ya sen ne mal bir adamsın amına.
Orada. Hazır mıyız?
Bakın burada ne gördüm bacım.
Yolda.
Doberman.
Yes be.
Abi sen de gördün değil mi? Adamın eğimin... Ananı konuşamadım orospu çocuğu.
Sabahtan beri öyle amına koyayım.
Abi adamın eğimin... Ananı
Eğimin adamın kafasındaydı, evet.
Ama gitmiyor.
Can var mı?
Var var.
İyileştir ekibim.
Pikleme mid şey var.
Dönüyor A'ya.
Çaktım.
Piklersem de böyle Kings.
Çanta yolda.
Ondan s**eyim, oha.
Savunucular kazandı.
Çanak.
Mıhladım.
Sıradaki gelsin.
Çanak ulti.
Sayfa sayfa.
Sana
Bir düşman kaldı.
Ne zaman pikleyecek diye bekliyorum amına koyayım.
Çanta yolda.
4 aydır vurduruyorum.
Yüksekten uçan sert düşer. Dikkat dikkat.
Bu silahı ibret alem için çıkardım. İsmim Buse, erkeksi lubunyayım, erkeksi lezbiyenim.
Affedersin.
Oy. Bekliyordum, nereye geldi?
Şifacı indi.
Kolundan vurdum onu.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Oy.
Tatar ne olur duvarınla mı öldün? Ne yaptın bilmiyorum ama at şu duvarı.
119 yorum.
Yukarıdan öldün duvar.
Susun abi, susar mısınız?
Eğlenmeye hazır mıyız? Ciao. Bomba!
Helal.
Patrick!
Aldım.
Helal gitti be.
Tek tabanca.
Helal abi.
Eyvallah.
Eline sağlık. Hatta duvarı nereye götürdün kanka?
Pardon beyler, elim çarptı.
Sıkıntı yok kardeşim, canın sağ olsun.
Benim de elim çarptı ya.
Benim yarrağım çarptı.
Götüne sok amına koyayım.
Annenden sıra bana gelirse sokarım. Önce sıra annende ama. O sırasını salarsa okey. Devam ederiz.
Siktimin Plat Diamond Felosu kanka yani.
Wow. Elon ne?
Yücelik eğim.
Ne yüceliği oğlum, hakaret ediyor bak.
Elon ne senin?
LOL değil oğlum burası. Elo diye bir şey yok. Rank diye bir şey var.
Elon ne Elon?
Sen LoL'e dön.
Boş yapma Elon ne?
Sen LoL'e dön. Demirim.
Ananın ammısın bence ya. Düz.
Ben seni reportlarım. Sen bir 72 saat kendine gel.
Sen de benim yarrağımı ye, annen de aynı seviyeye gel bence. Nasıl?
Sen bir 72 saat bir kafanı dinle ya.
Sen bir yarrağımın kafasını böyle bir somur iki ekmekle döner gibi böyle bir gırtlak yap ona, kendine gel bence kanks.
Ağzını yerine sikelim. Ben sigara içip geliyorum, size oynarsınız.
Yer mi sikiyorsun? Anandan bana fön tutarım. Berber fönü var ya 320'lik.
Duman çıkana kadar ha.
Ananın amını eritirim ya. Izgaralı çakmak vururum ananın amına.
Tabii.
Bir düşman kaldı.
Eş sağ.
Spike A'da düştü.
O gitti, Odin'i aldı, Odin'i. Odin'i kimse gidip almadı.
Hepiniz gelin.
Canı var onun.
Bir düşman kaldı.
O zaman.
Helal lan Yusuf.
Eyvallah abi.
Bu nasıl cross lan? Eğime bak.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Ya.
Çanta yolda. Çanta yolda.
Market var, gelsene sayda.
Görebiliyor musun?
Yok.
Kolay gelsin paşam. İyi geceler.
İndi.
Helal.
Bir düşman kaldı.
Diğeri de orada.
Bekle. Diren kanka orayı.
Amın oğlu burada mı?
Neyin olabilir o adam?
Bomba!
B'de olduğunu biliyoruz da.
Şimdi yetişir.
Abi susun ya.
Sol sol sol.
Bir daha var.
Lambada.
Bir düşman kaldı.
Sakin oyna lan, çözmez.
Sakin.
Helal lan sana.
Bomba dostum yolda.
Vurdum bayağı güzel.
Ben
Helal.
Güzel ya bu silah.
Murat OP'yi koşsa, 3 baksana.
Mıhladım.
Birim 31 çekiyor. Sağ A'ya gitmiş amına.
Bay bay. Bomba. Patrick.
Enayi amına koyayım. Aynen.
Mühendis. Bomba. Dünyama hoş geldiniz. Mıhladım.
Enayi abi diyoruz biz buna. Enayi abi.
Çanta yolda.
Adam tek orada şu an.
Özür dilerim Çağrı, özür dilerim.
Bir düşman kaldı.
Sıkıntı yok.
Aa gel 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 gel. Lambanın önünde.
Tamam sus lan. Helal. Peki bir dakika. Sana vatandaşlık verecekler, tamam mı?
Yarraydık.
O böyle kaç yaşındaydı? Kraliçe Elizabeth 150.
150 var.
150 var değil mi? 96. Oğlum oranın 96'sı bizim buranın 150'si işte, öyle düşün.
He aynen.
O şimdi anal manyağıdır, tamam mı? Onun <laughs> onun göt deliği de böyle bir süngüç olmuştur. Bir karış olmuştur. Onu somurur musun ölüsünü boklu boklu? Vatandaşlık verecekler.
Güzel bir iş verecekler, dolgun maaş.
Siktir lan, sadece vatandaşlık, yarrak bir de pazarlık yapıyor. Somurur musun? Bir süngüç göt deliği boklu. Kraliçe Elizabeth'in sivilceli.
Ama nasıl düşünüyor? Hala cevap vermiyor. Yapar mı?
Şu an hayalini kuruyor, yapıyor.
Sivilceli isilikli böyle.
Dur dur, şu an somurda ağzını siliyor.
Aşağı burada. Aşağı burada kendi kendime kahkaha atıyorum ama.
Hiç bize gelmedi o kahkaha, bilmiyorum ya.
Bak ben 2,5 sene almışım. 2,5 sene sonra serbestliğimi alıyorum. Yani bunu yalamama gerek yok. Onu Tatar'a söyle.
Yalar mısın Tatar?
Boklu olmasa yalar.
Boklu değil yani, hafif böyle kokusu geliyor. Ağzına gelmiyor tadı. 2-3 tane sihir var. Kocaman olmuş.
Yok. Çok markete devam edelim.
İsilikte böyle sünmüş yani, göt düşün. Çubuk gibi aşağı doğru sünmüş böyle göt deliği.
Çubuk.
<laughs>
Peki Çağrı.
Ben yapmam dayı.
Ben
yapmam. Beni parayla satın alamazsın. Ben yapmam. Söyle gene söyle, içinde kalmasın.
Adem, İngiltere'nin en büyük reklam firmasında grafik tasarım bölümünde dolgun bir maaşla seni işe koyacaklar. Artı vatandaşlık, artı istediğin bir avrat. Sana diyecekler ölüsü tabutta yatıyor. Bunlar sergiliyorlar ya ölüleri.
Evet.
Herkes başında bekliyor, ölüyü görüyor falan.
Aynen.
Herkes odadan çıktı, kaldın baş başa.
Tamam.
Tabutun üstüne bir baktım, bir not. Notta bu vaatler yazıyor ama bir şartı var.
Ne? <laughs> Allah Allah.
Evin içinde roketle geziyor.
Amına koyayım, direkt Windows'u kapatıyordum.